Hepinize selamlar arkadaşlar. Bakalım Rabbim nasip ederse ilk canlı yayın hazırlıklarımızı yaptık. Böyle hazırladık. Şu güzellikleri. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Elimdeki fazlalıklardan koydum. Şu güzelliklerimden de bunlar benim sen bilirsin kargosunda da set halinde olanlarda da çok istendi. 3 tane anca çıkarabildim. Kızlarım böyle badelerim dolu dolu 5,5'luk saksılarda ama yani az daha büyük saksı olsa saksım olmadığı için bazılarını öyle koydum. Telstar kızım. Buraya gelelim. Şurada da şu özel tür ayınumlarım var. Çıtır pıtır oldular iyice. Şöyle renkleri de çok şahane oldu. Veralarımın rengine. Şurada da aynıyumlarım Springtime tam böyle Rabbim nasip eder de yeni sahibine giderse sahibinde açacak. Bu kızlarım da böyle numaralandırıldı. Para ağacım benim evdeki kocaman ağaç oldu desem yeridir. Bu da onun bebekleri. Şurada bir şireğim var. Şu yaprağının güzelliğine, renklerinin güzelliğine. Şöyle kocaman bonsai tarzında. Burada da yine tebeşirim, mavi tebeşir mi bu artık nasıl bir şey? Bu da çok güzel bir şey oluyor. Burada ayınıyumlarım. Buradaki türlerim. Örümcek semperim. Burada bunlar. Biraz büyük para ağacım. Burada kara kızım. Ciğer kalanşom.
Bu çok güzel açıyor arkadaşlar. Burada bir tane yandan çıkartmış. Rabbim nasip ederse arkadaşlar, çarşamba günü 1.30'da yayınımızı açacağız. Hepinizi beklerim inşallah. Bana destek olursunuz. Beni yalnız bırakmazsınız inşallah. Kısa bir yayında olsa inşallah hep beraber oluruz. Şu jellerimin <laughs> renklerine. Böyle arkadaşlar. Hazırlığı yaptık, bitirdik. Aeonium kivilerim. Bu kivi Magic Red. Yani özel tür olandan. Normal kivi değil. Kıpkırmızı oluyorlar. Üzerlerine toprak da geldi kızlarımın. Böyle arkadaşlar. Ama şunun renginin şeyini, tatlılığına bir bakın. Ay, toprak da gelmiş de. Bunları renkli renkli koydum. Şöyle ki şeylerle beraber, veralarla beraber. Veralarım çok güzel kızardı. İnşallah arkadaşlar beraber oluruz. Beni yalnız bırakmazsınız. Çarşamba günü 1.30'da Rabbim nasip ederse buluşmak dileğiyle inşallah. Görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hepinizi beklerim inşallah.